İki değerli isim var. İYİ Parti Gebze İlçe Başkanı Sayın Birol Elüstü ve değerli ortağı iş insanı Şahin İrtegün. Kendileri bu girişimle sadece bir restoran açmakla kalmadılar. Aynı zamanda bu şehrin sosyal ve kültürel yaşamına soluk kazandırdılar. Emeği geçen herkese, özellikle de bu projeyi, bu işletmeyi yürekten inanarak açan ve hayata geçiren Birol Bey'e ve Şahin Bey'e sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Aşağıda dükkan açık mı? Benim şey olur mu?
Evet, kurdele kesimine geçmeden önce Mustafa Paşa Camii İmamımız Adem Hoca'yı buraya davet ediyorum dua için.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ya Rabbi, şu anda buraya insani, İslami arkadaşlık, komşuluk vazifesini yerine getirmek üzere bu iş yerinin açılışına icabet ettik. Bu iş yerini hayırlara vesile eyle. Bu iş yerine hayırlı, helal kazançlar nasip eyle.
Evet, şu anda kurdele kesimimiz gerçekleştiriliyor. Ardından ikramlarımız gün boyu devam edecek. Tüm Gebze halkına da duyurulur.
Aşağısı dükkan açık mı? Benim şey olur mu? Şu şeyde
Bir saniye, bir saniye.
Benim şey olur mu?